Buyurun. O Asım Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Doktorlar atamızın burnundan kan geldiğini söylediler. Bu hastalığın yeni bir evresidir. Dışarıdan doktor getirilmesi tavsiyemi tekrar arz etmek isterim.
Atamızın bu konudaki fikirlerini biliyorsunuz. Bu tür tavsiyelere gerek görmemekteler.
Biliyorum. Biliyorum. Ama sizden ricam bu konuda atamızla tekrar görüşmenizdir.
Tabii.
Müsaadenizle efendim.
Paşam, müsaadenizle dışarıdan doktor getirilmesi konusunda ısrarlarımı tekrar etmek istiyorum.
Hayır. Buna gerek yoktur. Hastalığımın dışarıda duyulmasını istemem. Ayrıca Türk hekimlerine güvenim sonsuzdur.
Paşam, sizin sağlığınız bu ülke için asıl şarttır. Bu temel mevzunun yanında ülkenin bazı dış siyasi durumları dahi hiçbir şeyin önemi yoktur.
Celal Bey, ne yapacaksan yap. Ben hastayım. Sayın Fissinger, kanaatiniz nedir?
Efendim, siz büyük savaşlar kazanmış olabilirsiniz. Ancak bu olayda vaka sizsiniz. Ben de sizin komutanınız sayılırım. Öncelikle lütfen bu hususu unutmayınız. Hastalığınız hızla ilerlemektedir. Bazı önlemler almak zorundayız. Memleket meselelerine bir süre ara verip istirahat etmelisiniz.
Zannederim haklısınız.
Doktorlar dün gece komaya girdiğinizi söylediler. Şimdi nasılsınız?
Zor bir geceydi Afet Hanım. Demek ölüm böyle olacak bir anda.
Lütfen ölümü ağzınıza almayın. İyileşeceksiniz.
Dün gece bir rüya gördüm.
Hayırdır inşallah.
Salih Bozok'la birlikte bir kuyuya düştük. Salih'e söyle. O kurtuldu. Dışarıda neler oluyor?
Paşam, öğrenciler sarayın bahçesine gelmişler. Bayramınızı kutlamak için.
Paşam, hareket etmemeniz sizin için daha iyi olur.
Gençleri selamlamak istiyorum. Bayramlar ve yarınlar sizindir çocuklar.
Bugünü yorgun ve dalgın geçirdiler. Umumi ahvaldeki ciddiyet biraz daha ilerlemiştir. Nabız muntazam, dakikada 124, teneffüs 40, hararet derecesi 37.6'dır. Saat 20.00'dan itibaren dalgınlık artmıştır. Umumi ahval vehamete doğru seyretmektedir. Hararet derecesi 37.6, nabız 132, teneffüs 33'tür.
Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim.
Kılıç Ali Bey bak, koca bir tarih göçüyor.
Reis-i Cumhur Atatürk'ün umumi hallerindeki vehamet, dün gece saat 24.00'da neşredilen tebliğden sonra her an artarak, bugün 10 Kasım 1938 Perşembe sabahı saat 9'u 5 geçe, büyük şefimiz derin koma içinde terk-i hayat etmişlerdir.
Nabız durdu arkadaşlar. Başımız sağ olsun.
Atatürk, tarihte memleketinin en büyük adamlarından biri olarak kalacaktır. Norveç, Le Morgenbladet gazetesi. Dünya, bu savaş ve barış kahramanı büyük adamın ölümüyle yoksul düşmüştür. Macaristan, Pester Liot gazetesi. Türkiye'yi yaratan, tarihimizin bu en büyük adamını başımı en derin hürmetle eğerek selamlarım. İsviçre, Profesör Morf.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Türk Tarih Kurumu. Dünü hatırlamak, bugünü anlamaktır.